Bölümümüzden mezun olan öğrenciler neler yapıyor onlardan bahsedeyim size. Biz eğitim fakültesi, temel amacımız aslında toplumumuzun ihtiyacı olan öğretmenleri yetiştirmek ve bizim BÖTE bölümü olarak da bilişim ve yazılım öğretmenlerini yetiştirmek. Bizden mezun olan öğrenciler öncelikle öğretmenliği tercih ediyorlar tabii ki. Bu hem devlet okullarında hem de özel kolejlerde öğretmen olarak çalışabiliyorlar. Bilişim öğretmeni, bilgisayar ve yazılım öğretmeni olarak. Bunun dışında özel eğitim kurumlarında yine farklı kurs gibi kurumlarda eğitmenlik yapabiliyorlar. Bu hem yazılım olabilir hem robotik olabilir şu sıra bunun gibi. Onun dışında bizim bölümümüzün şöyle bir özelliği var. Biz bir yandan aslında bilgisayar mühendisliğine çok benzer bir şekilde sektöre de aslında hitap ediyoruz. Birçok öğrencimiz baktığımız zaman neler yapıyor diye incelediğimiz zaman ya da görüştüğümüzde şunları görüyoruz, duyuyoruz. Yazılım dünyasına giriş yapıyorlar, program geliştiriyorlar, yazılım şirketlerinde çalışıyorlar. Grafik ve tasarım konusunda çalışan öğrencilerimiz, mezunlarımız var. Onun dışında eğitim teknoloğu olarak eğitim içeriği üreten firmalarda çalışan mezunlarımız var. Dolayısıyla aslında öğretmenliğin dışında ek yapabilecekleri birçok mesleği edinmiş oluyor bizim mezunlarımız. Öğrencilerimizin zorlandığı dersler var mı diye merak ediliyordur muhtemelen. Buna bir cevap vereyim aslında. Öğrencilerimizin tabii ki her bölümde olduğu gibi zorlandığı dersler var. Bizde de var tabii ki. Bunlar daha çok teknik olarak tabir edeceğimiz dersler ve özellikle programlama dillerinde zorlandıklarını görüyoruz. Burada tabii ki bununla ilgili önlemlerimiz var. Bununla ilgili öğrencilere kendi bireysel gelişimlerini sağlamaları için bir ortam sağlamaya çalışıyoruz. Laboratuvarlarımızı açık tutmaya çalışıyoruz onlar için. Onun dışında öğrenci görüşme saatlerimizde onlara destek olmaya çalışıyoruz. Özellikle araştırma görevlisi arkadaşlarımız bunu yapıyorlar. Bunun dışında da aslında eğitim içeriğimizi düzenliyoruz. Proje tabanlı çalışmalar yaparak aslında bu zorlanmanın önüne geçmeye çalışıyoruz. Bölümümüzü tercih edecek adaylar için bazı tavsiyelerde bulunmak istiyorum. Bizim bölümümüz çok aslında bilişimle ilgili birçok noktaya dokunan bir bölüm. En önemli özelliği tabii ki öğretmen yetiştirmesi ve dolayısıyla bu öğretmenlerin 21. yüzyıl neslini yetiştirecek öğretmenler olması.
Bu en önemli aslında bizim amacımız ve ihtiyacımız. Bunun dışında bu bölümde mezun olan öğrencilerimiz daha önce de bahsettiğim gibi birçok bilişim alanında birçok alanda çalışma imkanı bulabiliyorlar. Dolayısıyla burada çok farklı noktalara değindiğimiz için işte yazılım olsun, grafik tasarım olsun, yapay zeka olsun, robotik olsun kendilerini geliştirecek çok farklı alan var. Tabii bu bölümü kazandıklarında tavsiyemiz kişisel gelişimlerini bu doğrultuda sağlamaları, bu doğrultuda çalışmaları, örneğin robotik üzerine çalışmalarını yoğunlaştırmaları. Burada tabii ki üniversite her bölüm için konuşuyorum, bir bilgi veriyor, evet, bazı deneyimler kazanmasını sağlıyor ama tabii ki kişinin kendi bireysel çabaları da çok önemli. Dolayısıyla bu anlamda bireysel çabalarını mutlaka devam sürdürmeliler ve onun dışında yabancı dile mutlaka önem verip en az bir yabancı dili, İngilizce özellikle iyi derecede konuşabilmeyi sağlamaları gerekiyor. İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa'nın öğrencilerimize sunmuş olduğu bazı fırsatlardan da bahsedeyim ve kolaylıklardan. İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa öğrencilerimize, özellikle İstanbul dışından gelecek öğrencilerimize konaklama anlamında çeşitli yurtlarla anlaşmalarıyla kolaylık sağlıyor. Bunun dışında bölümümüzün bulunduğu kampüs doğayla iç içe güzel bir kampüs, yeşillik içinde. Kampüsümüzü seviyoruz. İstanbul'da olmanın vermiş olduğu en büyük avantajı ve özellikle bizim bölüm için en büyük avantaj ise bilişim sektörünün kalbindeyiz, Türkiye'deki kalbindeyiz. Dolayısıyla öğretmenlik yapabilmek için birçok kurum yakınlarında olacak ve dolayısıyla onlarla iletişim halinde olabilecekler. Bunun dışında da birçok şirketle direkt dirsek teması kurabilecekler. Oralarda çalışıp kendilerini geliştirme fırsatı bulabilecekler. Şimdiden İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Hasan Ali Yücel Eğitim Fakültesi Bilgisayar ve Öğretim Teknolojileri Eğitimi bölümünü tercih edecek öğrencileri tebrik ediyor ve başarılar diliyorum. Umarım en yakın zamanda burada birlikte bir araya geliriz.